Arkadaşlar, herkese merhaba. Sizlere bugün yeni bir ürün tanıtmak istiyorum. Şu an bir adet eski pilimizi aldım. Bakın. Şimdi bunun üstüne lehim atmak istediğimizde bakın. Şu an ısıtıyorum. Bakın, lehim tutmuyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Uğraşıyorum. Bakın. Çok az bir tuttu. Gördünüz mü? Şimdi yeni bir tane hurda pil çıkarttım. Arkadaşlar, şöyle bir solüsyonumuz var. Şunu şu şekil damlattım arkadaşlar. Damlattıktan sonra bakın arkadaşlar şimdi. Gördünüz mü? Şöyle netleyelim. Gayet güzel bir şekilde lehim atıyor. Şöyle bakın. Hatta şöyle bakın, cımbızla kazıyorum. Artık böyle yüzeylere lehim atmak isterseniz şöyle bir ürünümüz var. Almak isteyen arkadaşlar bizlere ulaşabilir. Şöyle göstereyim. Alüminyumlara lehim atmak için birebir ürün arkadaşlar. Sizlerin de böyle lehim atmada zorlandığınız yerleriniz olursa bizlerle iletişime geçip bu ürünü bizden satın alabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın.